Arıyor bak bizi Interpol.
Arayıp dursun sen rahat ol.
Aleykümselam.
Arıyor bak bizi Interpol.
Arayıp dursun sen rahat ol.
Arıyor bak bizi Interpol.
Arayıp dursun sen rahat ol.
Arıyor bak bizi Interpol.
Aleykümselam.
Arayıp dursun sen rahat ol.
Sesim geliyor mu? Ses. Ses.
Mahallemiz antik cehennem, fragmanı geçilmiyor hiç sirenden. Bu maçın galibi mutlak biziz aga, değiştirmez hiçbir şey direnmem. Eller cebe, gece saat 12.
Geliyor.
Suç mahalli ve tam orada bir kişi. Bizim sokaklarımızda lamba yok. Yeni başladık aga, durbine finişi. İnişi çıkışı sıkıntılı yollar, aslan sana göre değil bu adamlar.
Kanka bir saat falan sunucuya bir bakalım.
Gidişi gidişi sana ağır patlar, tek bir ters kelepçelik canım var. Bizim burada yaş geçti mi 8'i, başlar altın çocuk seremonisi. Kafalar hep müptezel, ayık bulunmuyor, parmakla gösteriyorlar hepimizi.
Gösteriyorlar aga bizi.
Dayı bir dakika, neler oluyor orada? Yine mi olay abisi, beni sal ya da hangi durakta bindiğine bakma. Bize her yol abrakadabra.
Bize her yol abrakadabra.
Arıyor bak bizi Interpol.
Arayıp dursun sen rahat ol.
Mikrofon sesimi mi kesiyor?
Arıyor bak bizi Interpol.
Arayıp dursun sen rahat ol.
Sen rahat ol.
Önce bir ortam sonra da para. Sokakta yaşayanı düşürdüler bara. Tedbir gerek her gece olay.
Her gece.
Bulamazsın bizi sor karakola. Bela benim şeytandan fena. Sen bilim kurulu ben ise korona. Mevzu kapımda ardı ardına.
Ardı ardına.
Köpürseniz boş alayınız taşkala. Kargaşa karmaşa sarmaşa baş başa çalkala.
Aleykümselamlar efendim.
Yaksa da yetişemez dalgama.
Teşekkürler.
Sarmaya sarmadı sürekli bir tantana. Sallama kankana oldunuz maskara.
Aa, bu kadar fazla.
Bu kadarı fazla. Fazla da küstah.
Fazla.
Ettiler ihbar. Ama bulamazlar. Geceleri mermiler aydınlatsın. Denk gelmeyelim durur bu çarkın.
Eyvallah, teşekkürler.
Bırakın limanı gezegeni yakalım.
Kesenize bereket efendim.
Bilenler bilir bir gecede baskın.
İşte bas.
Arıyor bak bizi Interpol.
Arayıp dursun sen rahat ol.
Arıyor bak bizi Interpol.
Dördüncü seviye oldun mu lan?
Arayıp dursun sen rahat ol.
Arıyor bak bizi Interpol.
Interpol.
Arayıp dursun sen rahat ol.
Arıyor bak bizi Interpol.
Arayıp dursun sen rahat ol.
Kanka 12'ye kadar bir bakalım sunucuya bir saat. Ondan sonra.
Mahmut Karabacak'ı seçiyorum. Baba. Kardeş Halimaz.
On our selection of $150 replacements.
Hop selamun aleyküm kardeşim ya. Hiçbir şeyimizi almadık, bir üstümüz almadık, bir üstümüz var, bir de biz bilirsen. Mahmut Karabacak bilirsen, Mahmut Karabacak farkıyla. Valizsiz geldik, valizsiz ders geldik, valizsiz ders kardeş. Tamam. Araç kiralama, araç kiralama.
Los Santos International Los Santos International Airport is a no smoking facility.
Aa, bu ne? Aa, bu ne? Oğlum sokarım böyle işe. Bu ne? Bu ne? Ne burada arama falan yok. Arama falan yok. Telefon yok. Yok.
Visit our duty-free shops and bring your loved ones tobacco and spirits.
Araç mı çalacağız şimdi? Niye burada şey yok? Bakalım ya. Seviye oldu ha. Benden önce adam dört. Vay anasını. Bu günleri de mi görecektik baba?
Forget a phone charger? Visit the gift shop and save $20 on our selection of $150 replacements.
Nerede lan? Araç kiralama yok. Ya bunlar kimin valizi? Baba bir dursana baba. Abla aynı arabalar geçiyor. Bak yazıyor 10. Biraz bakıp çıkacağım.
Fly US flight number 1256 is now available for immediate boarding.
Oğlum hiçbir sunucuda bu saatte adam olmaz mı ya? En fazla 9'un. Baba niye kimse gelmiyor? Buraya gelince adam yok. Kaldırıma koşuyor. Bakmayın. Hı. Baba ne yapıyor? Baba nasılsın? Baba araçtan iner. Lan ana yumruk atmıyor. Ben buradan evesinin nikahında mı gideceğim? Oo.
Ya bak. Ya baba bu nedir ya? Nedir ya? Nedir ya? İnsan bir araç kiralama falan yapar. Bileydim motelden falan başlardım. Durmuyor bile karakter. Vardır. Çok kötü drop var. Bıktım yayın. Harbiden. Diyorum şu anda. Ama gitmiyor. Ayarları yapmamış. Alaka. Ben gelmesi lazım. Gelecek gelecek. Bu benlik bir şey değil şu an ben yayın. O şu an düzelmesi lazım lan. Ha düzelmiş olması lazım. Düzelmediyse de bu benlik bir şey değil şu an. Nim olur. Bekle gelecek delaylı geliyor. Delay.
Flight 1634 has been delayed due to inclement weather.
Delay.
Please stand by.
User joined your channel.
Oğlum geliyor lan yayın. Allah'ım te Allah'ım.
Sesim geliyor mu? Var diyor. Hala abi ben OBS'e şu an ben